Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. En son yaptığımız kompleks analiz, daha doğrusu kompleks fonksiyonlar teorisi videosu bir hayli beğenildi. Ben de ikinci bölümünü çekmek istedim. Aslında bu video bir önceki videonun biraz yan sanayisi gibi. Orada kosinüs z eşittir 3 denklemini çözmüştük. Burada sinüs z eşittir 3'ü çözeceğiz. Çok ufak farklılıklar var. Çünkü kompleks tanımlı sinüs fonksiyonuyla kompleks tanımlı kosinüs fonksiyonunda değişiklikler var. O yüzden denklemin çözümleri de farklı gelecek ama mantığımız tamamen aynı. O videoda daha sonrasında kompleks logaritma fonksiyonundan bahsetmiştim. O yüzden bu videoda onu önce vermek istiyorum. Kompleks tanımlı logaritma fonksiyonunu arkadaşlar biz şu şekilde tanımlıyoruz. Bunu hatırlatma diyelim. Yani bu bilgiyi bildiğinizi düşünerek bu soruyu çözebilirim. Hatırlatma. Hatırlatmamız şu. Z tabii ki bir kompleks sayı olmak üzere logaritma z şu şekilde tanımlı. Ln modül z, bu mutlak değer değil, modül. Bir kompleks sayının modülü nasıl tanımlanır onu bilmiyorsanız da bakmanızı rica ederim. Artı i çarpı argüment z, ama bu esas argüment, z'nin esas argümenti, artı 2k pi, buradaki k da herhangi bir tam sayı. Yani kompleks logaritma fonksiyonunun tanımı bu şekilde arkadaşlar. Kompleks düzlemde, yani karmaşık sayıların dünyasında. Reel sayıların dünyasında böyle bir durum yok. Bunu zaten biliyorsunuz nasıl tanımlı olduğunu. Tamam. Tabii ki buradaki ln modül z, modül z arkadaşlar bir reel sayı çıkacağı için buradaki aslında ln fonksiyonu reel tanımlı logaritma fonksiyonu, doğal logaritma fonksiyonu. İş şu yandaki i çarpı argüment z orada başlıyor. Peki. Arkadaşlar şimdi biz sinüs z'nin önceki bir tanımını çıkarmamız lazım. O yüzden Euler eşitliğine başvuracağız. Euler yine yardımımıza koşuyor burada. Euler eşitliği neydi onu da hatırlatacağız. Euler eşitliği çok önemli. İşte bu matematiğin en güzel formülünün çıktığı yer aslında burası. Hani bahsediliyor ya popüler matematikte. Z bir kompleks sayı olmak üzere e üzeri iz'nin ne olduğunu bize söylüyor? Kosinüs z artı i sinüs z olduğunu söylüyor. Şimdi ben burada e üzeri i yerine, pardon z yerine eksi z yazdığım zaman tabii ki buranın ne olacağını biliyorum. E üzeri eksi iz olacağını biliyorum. Peki bunun neye eşit olacağını biliyorum. Kosinüs eksi z, çünkü z yerine eksi z yazdım. Başka hiçbir şey yapmadım. Çarpı i çarpı sinüs eksi z. Kosinüs fonksiyonu çift fonksiyon. Sinüs fonksiyonu tek fonksiyon. O yüzden burayı şu şekilde düzenleyebilirim. Kosinüs z eksi i çarpı sinüs z şeklinde düzenleyebilirim. Yani buraları silersek en son şunu bulmuş olduk. Buraları silelim. E üzeri eksi iz eşittir kosinüs z eksi i çarpı sinüs z. Şimdi bir önceki videoda ne yapmıştık? Taraf tarafa toplamıştık ve i çarpı sinüs z'lerden kurtulup kosinüs z'nin tanımını bulmuştuk. Burada da ne yapacağımız çok açık herhalde.
İkinci denklemi eksi ile çarpıp, eksi 1 ile çarpıp değil mi, taraf tarafa topladığımızda bu sefer kosinüs z'lerden kurtulacağız. O yüzden burayı eksi 1 ile çarpıp taraf tarafa toplama işlemi yapıyorum. Şöyle yapalım. O halde burası ne olacak? E üzeri iz eksi e üzeri eksi iz eşittir 2 tane i çarpı sinüs z mi çıktı? Tamam. O halde buradan sonuç olarak sinüs z'nin tanımını bulmuş olduk. Sinüs z eşittir e üzeri i z eksi e üzeri eksi iz bölü 2 i şeklinde. Bu şekildeymiş tanımı. Tamam. Bunu kullanacağız işte. Daha deminki, yani bir önceki videoda kosinüs z'de neydi? E üzeri iz artı e üzeri eksi iz bölü 2. Aşağıda i yoktu. Burada i var. Peki. Bu arada ilginç bir ayrıntı. Gerçekten bu tanımlarda sin kare artı kos karenin yine 1 ettiği gözüküyor. O da ilginç. Onu da bir alıştırma olarak belki yapabilirsiniz. Peki bu tanımı kullanacağız. Ne istiyoruz? Hadi diyoruz bu 3'e eşit olsun. Gerçi bu hiç matematiksel olmadı. Sonuç yazmıştık. O yüzden aşağı geçiyorum. Ne istiyorum ben arkadaşlar? Sinüs z'nin 3 olmasını istiyorum. Normalde kompleks tanımlı sinüs fonksiyonu eksi 1 ve 1 aralığında. Kapalı aralığında. Bu sebeple 3'ün 3'ü alması imkansız, mümkün değil. Mümkün olmadığı için boş küme derdik değil mi çözüm kümesinde? Ama işte kompleks sayılarda istiyorsanız 3 olsun, istiyorsanız 5 milyon olsun. Hiç fark etmez. Sinüs fonksiyonunun o değeri aldığı bir z karmaşık sayıları kesinlikle var. Zaten genelleştirmeler bu yüzden önemli. Bakın reel fonksiyonların yetmediği yerde kompleks fonksiyonlar yardımımıza koşuyor değil mi? Peki bu ne demek? Sinüs fonksiyonunun tanımını yazacak olursak e üzeri iz eksi e üzeri eksi iz bölü 2i'nin 3 olması demek. Tamam. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Bunu yaptığımız zaman e üzeri iz, sonuçta 2i dediğimiz sayı 0 olmadığı için e üzeri eksi iz eşittir 6i mi oldu? Tamam. Bir önceki videoda yaptığımız trik burada da geçerli. E üzeri iz ve e üzeri eksi iz birbirinin çarpımsal tersleri. Şimdi diyeceksiniz ki hocam kompleks dünyada bunlar da geçerli mi? Arkadaşlar tabii ki geçerli. Bu kompleks sayıların yapısıyla alakalı. Bazı şeyler reel fonksiyonlardan çok farklıyken bazıları çok benzer özellikler gösteriyorlar. O yüzden buralarda bir sıkıntı yok. Tabii her şeyi anlatamayacağım için belli bir KFT bilginizin olduğunu varsayıyorum. Yani kompleks fonksiyonlar teorisi bilginizin. O yüzden burada e üzeri iz çarpı e üzeri eksi iz'nin 1 etmesi durumundan e üzeri iz'ye izninizle bir t karmaşık sayısı atıyorum. O halde e üzeri eksi iz'nin ne olacağını söyleyebiliriz. 1 bölü t olacağını söyleyebiliriz. O halde denklemimiz şuna döndü. Şuna yıldız denklemi diyelim. Yıldız denklemimiz şuna döndü arkadaşlar. T eksi 1 bölü t eşittir 6i mi? Tamam. T'mizin 0 olamayacağını biliyoruz. E üzeri iz çünkü. O yüzden her tarafı t ile çarpalım. Zaten 0 olsa bile denklemi sağlamayacağından çok önemli değil bizim için. Her iki tarafı t ile çarpıp herkesi bir tarafta toplarsak t kare eksi 6 it Eksi 1 eşittir 0 mı bulacağız? Tamam. Kosinüs z eşittir 3'te farklı bir denklem çıkıyor hatırlarsanız. Orada hiç i falan yoktu. Burada var. Ama bizim denklem çözümümüzü farklılaştırıyor mu? Kesinlikle farklılaştırmıyor. Çünkü ikinci dereceden denklemlerin çözümleri kompleks dünyada da reel dünyada da aynıdır. Sadece işlemler değişir. O yüzden biz burada yine t'yi bulmak için benzer bir yol izleyeceğiz. İsterseniz tam kareye tamamlayabilirsiniz. İsterseniz formül kullanabilirsiniz. İki yoldan da gösterebiliriz. Çok önemli değil. İsterseniz tam kareye tamamlayalım. Yani t kare eksi 6 it. Burayı şöyle yazacağız şimdi. Eksi 1'i şöyle yazacağız. T eksi 3i'nin parantez karesi diye yazıyorum. Bakın t kare ve eksi 6 it buradan geldi. Ama şimdi ne eksik bende? 9i kare eksik. 9i kare eksi 9 demek. O yüzden artı 9 eklemem lazım buraya. Bir de eksi 1 yazalım. Eşittir 0 olduğu gibi kalmış olsun. Tamam. Devam edelim. Şimdi t'yi yalnız bırakacağım. T eksi 3i'nin karesi yalnız kalsın. Eşittir. Artı 8 eksi 8 mi? Tamam. Buradan karekök alıyorum. Ama karekök alırken ne yaptığıma dikkat edin. Eksi 8'in karekökü, yani öyle bir şey yok reel tanımlı fonksiyonlarda. O yüzden yine i bizim yardımımıza koşacak. Buradan t eksi 3i'nin ne olduğunu söyleyebiliriz. Artı eksi 2 kök 2 i olduğunu söyleyebiliriz. O halde t'yi de bulmuş olduk aslında. 3i artı eksi 2 kök 2 i olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Peki buna girmeseydik, formülden yapsaydık ne olacaktı? T1 ve T2'nin ne olduğunu söyleyecektik. Eksi b, eksi b'miz 6i, artı eksi karekök, b kare eksi 4ac. Tam b karemiz ne? 6i'nin karesi, yani pardon eksi 6i'nin karesi fark etmez. Eksi 36 mı? Eksi 36 eksi 4ac artı 4 eksi 32 mi yaptı? Eksi 32 bölü 2a 2 mi? Buradan ne geldi? 3i artı eksi şu anda 4 kök 2 i olduğunu düşünürsek 2 kök 2 i olarak gelmiş oldu. Peki bunu i parantezine aldığımızda da 3 artı eksi 2 kök 2 olduğunu ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz değerli arkadaşlar. Peki buraları sildik. O halde iki durumumuz var. Bir, t'nin i çarpı 3 artı 2 kök 2 olduğu durum. Diğeri de i çarpı 3 eksi 2 kök 2 olduğu durum. Buna bakacağız. Şimdi t dediğimiz şey neydi? E üzeri iz idi değil mi? O halde birinci durum. Ama birinci durumu yazdıktan sonra ikinci durumu ayrıyeten yazmayacağım. Anlatacağım niye onu yaptığımı. Orayı hızlı geçmenin ufak bir trik yol yöntemi var. T eşittir. Ne olsun? I çarpı 3 artı 2 kök 2 olsun. Peki bu demek ne demek? E üzeri iz'nin bu olması demek. I çarpı 3 artı 2 kök 2 olması demek. Şimdi işte kompleks tanımlı logaritma fonksiyonuna burada ihtiyacım var. Eşitliğin her iki tarafının logaritmasını alıyorum ama kompleks tanımlı logaritmasını alıyorum.
Eşittir. Logaritma i çarpı, yazamadım. I çarpı 3 artı 2 kök 2. Tamam. Buradan sonra ne yapacağım? Burası birbirinin ters fonksiyonları. I çarpı z kaldı burada. Şimdi burada burası çok önemli. Tanım neydi? Dikkat edin, hatırlatma yazmıştık üst tarafa. Onu bedava yazmadık. Bunu kullanacağız. Herhangi bir kompleks sayının logaritması bu şekilde alınır demiştik. Şimdi onu konuşalım. Direkt tanımı yazıyorum şimdilik. Hesaplayacağız. Ln i çarpı 3 artı 2 kök 2. Doğru mu? Artı i çarpı argument i çarpı 3 artı 2 kök 2 artı 2k pi. K eleman tam sayı. Şimdi bir kompleks sayının modülü nasıl bulunur, argümenti nasıl bulunur bundan bahsedeceğim. Bir kompleks sayımız olsun, z eşittir x artı iy olmak üzere. Bunun modülü çok kolay. Bu sayının modülü karekök içerisinde x kare artı y kare. Fark ettiyseniz bizim sayımızda x yok. Yani reel kısmı yok. Sadece i çarpı y kısmı var. O yüzden bizim modülümüz aslında kök y kare, yani kısacası y olacak. Yani aslında burası basit bir şekilde 3 artı 2 kök 2 gelecek sadece. Ln tabii ki. O yüzden onu yazalım. I çarpı z eşittir ln 3 artı 2 kök 2. Hatta mutlak değere de gerek yok çünkü 3 artı 2 kök 2 pozitif. 3 artı 2 kök 2 yazmış olduk. Artı i çarpı, şimdi işin sıkıntılı yeri burası. Argument nasıl bulacağız? Aslında argument bulmak da çok zor değil. Neden zor değil? Çünkü argument bulma işlemi bu tarz sayılarda kolay. Bir nebze daha. Şimdi kompleks düzlemi çiziyorsunuz ya. Kompleks düzlemi çizdiğiniz zaman işte bir z noktanız var. Bu z noktası için işte x artı iy demiştik. Burası x, burası y. Neden? Burası çünkü reel z, yani reel kısım. Burası da imajiner z, yani im z. İşte bu noktayı orijinle birleştirdiğiniz zaman x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açıya o kompleks fonksiyonun esas argümenti denir. Burada da esas argüment var zaten. O yüzden biz bunu kullanacağız. Şimdi bizim x'imiz zaten 0 olduğu için bizde sadece y değeri var. Yani 3 artı 2 kök 2 değeri var. O yüzden bizim istediğimiz z sayısı için bu işte kompleks düzlemi yazma işi ne olacak? Sadece bu nokta olacak. Yani 3 artı 2 kök 2 noktası olacak. Bizim z'miz burası işte. Burası im z, burası da rz. Tamam. Bunun x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının ben pi bölü 2 olduğunu bilmiyor muyum? O halde oraya yazmam gereken şey pi bölü 2 sadece. Olay ondan ibaret. O yüzden yazıyorum. Bu istiyorsanız kenarda dursun. Not alırken işinize yarar belki. Bilmiyorum. Şöyle en sağ tarafa attım. O halde buraya ne yazacağız? Pi bölü 2 artı 2k pi mi yazdık? Tamam.
Peki buradaki k'da bir tam sayı. Şimdi düzenlediğimizde işimiz tamamlanacak. I çarpı z eşittir ln 3 artı 2 kök 2 artı i çarpı, şurada bir ufak bir payda eşitlersek ne bulacağız arkadaşlar? Payda eşitlediğimizde pi parantezinde ne olacak? 1 bölü 2 artı 2k, o da 4k artı 1, yani 4k artı 1 bölü 2 mi yaptı? Tamam. Böyleymiş. K eleman tam sayı. Ben sonucu da bilmiyorum. Sizinle birlikte yapıyoruz işte. Biz ama neyi arıyorduk? Biz z'yi arıyorduk. Burada i'z'yi bulduk. Her tarafı i'ye bölüyorum. İ'ye böldüğüm zaman burası ln 3 artı 2 kök 2 bölü i. Buradaki i sadeleşti. Ne kaldı geriye? 4k artı 1 bölü 2 pi mi kaldı? Evet, k eleman tam sayı. Burası güzel durmuyor paydadaki i. O yüzden payı ve paydayı i ile çarpıyorum. O yüzden burası sadece şu şekilde sadeleşecek. Eksi i çarpı ln 3 artı 2 kök 2 değil mi? Artı 4k artı 1 bölü 2 pi. Aslında 4k artı 1 yani baktığınız zaman işte çift geliyor. 4k artı 1 tek geliyor. O yüzden burayı tabii genelleştirebilirdik ama böyle kalsın, çok da önemli değil açıkçası. Evet, bunu bulmuş olduk. Fark ettiyseniz 3 artı 2 kök 2'nin burada pek bir rolü yoktu. O yüzden ikinci durumu yaparken trik kullanacağım demiştim ya. O nokta burası işte. 3 eksi 2 kök 2 de yine pozitif olduğu için yine esas argümenti pi bölü 2 gelecek. Tek fark şuradaki ne olacak? 3 eksi 2 kök 2 olacak. O yüzden ben tüm durumları yazmak istiyorsam tek yapmam gereken bir şuraya eksi koymak. Olay ondan ibaret. O yüzden sonuç olarak şunu yazıyorum. Sinüs z eşittir 3 denkleminin çözümü demek şu demek. Z eşittir. Neymiş demek ki? Eksi i çarpı ln 3 artı eksi 2 kök 2 artı 4k artı 1 bölü 2 pi ve buradaki k'mız da birer tam sayı arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bizim istediğimiz denklemin çözümü bu şekilde. Dikkatinizi çekerim. K tam sayılar sürekli değiştiği için z de değişiyor. Yani bu denklemin çözüm kümesi sonsuz çoklukta eleman içeriyor. Bence bu da ilginç bir ayrıntı. Evet, bu videomuz da bu şekildeydi. Bir sonrakinde böyle tanjant z eşittir 3 falan geliyor. Değil mi? O kolay, zaten reel sayılarda da 3 oluyor. Yok, burayı bir süre bırakıyorum artık. Sinüs z ve kosinüs z eşittir 3 yeterli. Eğer vize ve finali olan arkadaşlara da yardımcı olduysa ne mutlu. Hocanız 3 yazmaz 4 yazar ama işlemler tamamen aynı. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.